Şimdi Seda'ya ben dönmek istiyorum. Muhabirimiz Hatice'nin yanında Seda ve e, acaba bakalım bize ne söyleyecek, ne diyecek çok merak ediyorum. E, Seda merhabalar.
Eee, merhaba.
Şimdi Seda, beni şu çok etkiledi. E, bağırır, çağırır, kızar diye düşünme. Gel, başımın üstünde yerin var, rüzgar gibi savrulma diyen bir baba. Ama tabii e, her zaman bu cümlenin samimiyetini sağlamasını yapmak lazım. Sen bu cümleyi duyunca ne hissettin? Koşa koşa gelecek misin? Yoksa aslında tam da oralarda olmanın sebebi baban ve annen mi? Burada yaşadığın hayat mı? O ev mi? Biraz da senden dinleyelim.
Eee, bu arada, eee, bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Eee, şu an, eee, sadece, eee, sizle konuşsam.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki olur. Ee, kendini nasıl rahat hissedeceksen Seda. Yani e, bu dakikadan sonra önemli olan senin hissettiklerin, duyguların, seni oraya atan rüzgarın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Baban diyor ya, rüzgarda savrulma. Peki o sert rüzgarlara niye verdin kendini? Niye ta oralardasın? yedi aylık çocuğunla il il geziyorsun. Ee, belki de güvende bile değilsin. Üstelik de o uygunsuz yayınları yapıyorsun, ediyorsun. Ee, bütün bunları yapacak kadar da aslında e, ruhsal olarak da iyi durumda değilsin. E, hangi rüzgar attı seni oraya? Ben onu öğrenmeye çalışıyorum. Bunu anlatırken nasıl rahat edeceksen öyle anlat.
Eee Eee, şöyle söyleyeyim. Eee Ya Eee Eee, bu arada şöyle anlatayım size. Eee, bunun nedeni zaten, eee, söyle söylesem zaten şimdi, eee, nasıl anlatabilirim? Babamın yüzünden oldu her şey.
İstediğin gibi. Ee, Seda, sana şunu söyleyeceğim.
Yani
Sen şu anda güvendesin. Ee, ve hiçbir şekilde zaten e, seni kaygılandıran, korkutan, ürküten ne varsa senden uzakta. Onun için bence e, rahat ol, içindekileri dök. Belki de çok garip bir şey söyleyeceğim ama e, aslında evin içinde yapacağınız bir konuşmayı e, bir sürü insanın önünde daha rahat yapabileceksiniz. Çünkü sen şu anda e, annenden ve babandan uzaktasın ama e, biz senin güvenliğinden sorumluyuz, biz senin yanındayız ve seni dinlemek ve anlamak üzere buradayız. Biz seni anlamak için buradayız. Onun için sen kendini anlat bize. Rahatlıkla anlat, diline geldiği gibi anlat, istediğin gibi anlat. Anlat ama.
<clears throat> Eee, şöyle söyleyeyim, sebebi babam. Yani sürekli evde kavga çıkarttı. Yani en son kavga da zaten, eee, Kastamonu'da oldu. Ondan sonra ya, eee, en ufak şeyde tartışmada kavga çıkardı evin içinde.
Sana şiddet mi uyguladı?
Ya, şöyle anlatayım size Ece abla.
Anlat. Nasıl anlatmak istersen öyle anlat. Ben seni dinliyorum can kulağıyla. Yani e, Ece abla dedin ya, hakikaten bir ablanı anlatır gibi anlatabilirsin. E, ben dediğim gibi burada seni anlamak üzere hazır bulunuyorum. Hepimiz öyleyiz yani. E, ve e, annenle baban dinliyorlar. Belki onlar da ilk defa seni anlayacaklar. Belki e, ilk defa eğer şiddet varsa işin içinde, sana bugüne kadar hep şiddet uyguladılarsa belki ilk defa ondan uzakta kendini ifade edeceksin onlara da. Her neyse seni üzen, kaçıran onlardan. Çünkü onlar seni ve torunlarını geri istedikleri için geldiler buraya. Ama elbette e, bir takım nedenlerin var orada olduysan, bu kadar zamandır oralardaysan. Cami avlularında yatacak kadar, e, beş parasız kalacak kadar e, çaresizliğe bile evet dediysen, yeter ki ben o evde olmayayım dediysen senin de bir takım nedenlerin var. Ben bunu tahmin edebiliyorum, anlamaya da hazırım. Onun için anlat bize.
Eee, ben şimdi size kısa ve özet geçeyim. Eee, şimdi biz Kastamonu'ya gitmiştik ailece, eee, tatile. Ondan sonra, eee, nasıl anlatabilirim size? Ondan sonra, eee, sabah kavga oldu evin içinde.
Niye kavga oldu?
Tartıştılar falan. Eee
Tartıştılar dediğin kim tartıştı?
Bana anlattığın gibi anlat. Hani bana anlattıklarım vardı ya, onları anlatabilirsin şu an.
Seni neyin bu kadar incittiğini anlatabilirsin Sedacığım. Yani e, belli ki çok incinmişsin, çok yaralanmışsın. Ne yaraladı seni bu kadar? Ne üzdü seni bu kadar? Yani e, o ürkekliğinden bile aslında hiçbir şey söylemeyişin bile çok şey anlatıyor. Yani bu kadar kilometre uzakta, buradan, bu stüdyodan, annenden, baba, babandan e, bu kadar kilometre uzakta, yüzlerce kilometre uzakta bile bu ürkekliğin çok şey anlatıyor.
Şöyle söyleyeyim, evde kavga çıktı. Ondan sonra çocuk odadaydı. Ondan sonra bu kavga biraz, eee, büyüdü annemin babamın arasında. Ondan sonra işte ben içeri girdim. Yani çocuk tabii psikolojisi daha önemli. Çocuk çocuğun yanında kavga ediyor, bağırdı çağırdı. Babama dedim sakin ol yani çocuk korkuyor dedim. Ondan sonra, eee, ben çocuğu aldım mutfağa geçiyorum. Babam arkamdan geliyor sinirli bir şekilde sanki üstüme yürüyecekmiş şek- şeklinde. Ondan sonra ben de artık dayanamadım yani içimde o kadar çok biriken bir şeyler var ki.
Ne onlar Seda? Ne onlar? İçinde birikenler ne?
Korkma, açık açık anlatabilirsin. Tamam. Bana anlattığın gibi her şeyi anlatabilirsin şu an. Ece Hanım'a.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir aile yani bir kızını yani çok bir şekilde yani üzerse, kırarsa, yani evin düzeninde kavga, gürültü veya başka bir şey olursa zaten o evin tadı ne tuzu kalır ne de bir şeysi kalır. Ve eğer bir kızı zaten üzüyorlarsa o farklı bir şey. Yani bu mesela şöyle anlatabilirim size. Bu evden kaçan insanların çoğu ailesi yüzünden kaçıyor. Yani ben de öyle oldu yani benim ailem yani yanımda durmadığı için kusura bakmasınlar. Yani gerçekten kavga, gürültü veya başka bir şey gerçekten çok yorucu yani. Hele bir yani anne olduktan sonra insan o kadar çok değişiyor ki yani ben artık dedim yani canıma tak etti. Yani kusura bakmasınlar canıma gerçekten tak etti. Artık gittim ayrı ev tuttum. Çocuğumu aldım. Baktım bir şekilde. Ben bu duruma düştüysem zaten onlar sayesinde düşmüşümdür bu şey şekilde.
Siz bu kıza ne yaptınız bu kadar?
Bir şey yapmadık.
Biz bu kıza çok güvendik.
Aynen.
Biz bu kıza çok güvendik.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık.
Bak o gün, bu kaçtığı gün biz iyi attıklarını duyuyorum ben buradan.
Bu çakal
Kızım kızım. Kızıma söylüyorum.
Bu bir şey söyleyeceğim.
Ya ben öyle...
Bu çakal yani şöyle şimdi kulak acaba şunun için durdum onu da söyleyeyim.
He. He.
Hani doğru mu duydum? Yani bu torununu ve kızını geri isteyen bir babanın kelimesi midir acaba diye böyle kendi kendime bir düşündüm. Hakikaten böyle çakal deyince bir anda dönüp yani bu kızın ürkekliğini siz gö- bir çakal çakal ürkek bir hayvan mıdır?
Ece Hanım.
Yani bu kızın ürkekliğini görmüyor musunuz?
Ece Hanım kendisi o
Bu kıza ne yaşattığınızda kilometrelerce öteden bire bu kadar ürkek, konuşamıyor, ağlıyor, travmalı. Yani onun için bana dürüst olun.
e, bende onda sıkıntı yok. O dürüst olacağından yüzde yüz emin olabilirsin. Çünkü benim sıkıntım yok yani. Bende problem yok. Problem kendisinde. Madem bir evde hep kavga var, hep gürültü var. Benim üç tane çocuğum var. Bundan başka niye kaçan yok?
Bakın dün organımı veririm, böbreğimi veririm diyen baba bugün ilk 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 kelimeniz çakal demek oldu.
Evet. Evet, gene aynı noktadayım. Ya o benim aramızdaki samimiyete dayanarak kullandığım bir cümle.
Çok acayip.
O beni anlar. Anlamıştır beni. O samimi bir cümle. Yani
Öyle mi Seda? Samimi, samimiyetiniz e, dolayısıyla çakal mı der sana genelde? Böyle mi şirinlik yapar baban?
Eee, şöyle anlatayım Ece abla. Eee, bir sorsanıza abim neden bu duruma geldi?
Abim bu duruma geldi derken dün baban demişti ki bana e, biraz özgüven problemi var. Biraz çekingen, biraz çekik e, falan demişti yanlış hatırlamıyorsam.
aynen.
Bu durum derken bunun ötesi de öğrenme güç.
Şey, öğrenme güçlüğü var.